Mutlu akşamlar, mutlu haftalar efendim. otuzuncu hafta, otuz dördüncü haftanın karşılaşmalarını konuşacağız. Senih Yurga ve Emre Özcan'la birlikte hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Çok mu kısa açılış oldu?
Hoş bulduk. Güzel oldu.
<laughs> Kısa ve öz.
Bir de bugünün şöyle bir özelliği var. Maç bugün. Yani ilk defa bir maçın olduğu gün çekim yapıyoruz.
Evet.
Yani bu akşam Galatasaray'ın maçı var.
Öyle miydi?
Hiçbir maçın olduğu gün yapmadık. Hep hafta
Yaptık.
Cuma yaptık
içi yaptık.
Da Emre ile birlikte yapmıştık.
ya.
Sen yoktun.
Cuma yaptık sanki.
Heh.
Ben Cuma yaptım.
Bir cumada oldu.
Yaptık yaptık.
Belki belki daha fazla da olmuş olabilir. Ama doğru, genelde Perşembe yapıyoruz ya.
Genelde Perşembe yapıyoruz ama Emre ile bir kere
Bir tane denk gelmiş mi?
e, gelmişti. Sen yoktun o zaman.
Olabilir.
Yine bir tatildeydin. <laughs> Yanmışsın seni.
Tabii hep de yandım ya.
Hı hı.
Dün de yandı.
Yandım valla. <laughs> Acayip de sıcak burası bu arada.
Abi dışarısı da çok sıcak. Ben ufak ince bir şey aldım üstüme.
Çok sıcak. Biraz başladı yani.
Keşke almasaymışım.
Biraz başlamış yani sıcak.
Evet evet yaz geldi. Peki otuz dördüncü haftanın karşılaşmalarını konuşacağız dedik. Galatasaray İstanbulspor'la başlayalım. Daha doğrusu İstanbulspor Galatasaray'la başlayalım. Saatler yirmiyi gösterdiğinde bu akşam oynanacak karşılaşma. Ee, ilk maçı da hatırlatırız ama genel olarak İstanbulspor'da tabii son haftalarda özellikle Fenerbahçe maçından sonra da e, güzel bir e, performans sergiliyor diyebiliriz. E, geçen hafta da İstanbulspor, e, şöyle bir göz gezdiriyorum. Bay geçmiş diyeceğim. <laughs>
Ee, hükmen galibiyeti var.
Evet, hükmen galibiyeti vardı.
Mustafa'dan şeyi rica edeyim ben Emre başlarken. Bir de puan durumunu rica edersem. Çünkü İstanbulspor gerçekten hani yüzde doksan değil mi Emre?
Ee,
Yani yüzde yüz değil
Ee,
kurtardı gibi.
ama hani yüzde doksan gibi duruyor.
ya öyle duruyor. Bundan sonra
Çok zor.
yani arada üç maç fark var değil mi? Yanlış mı?
Zor, evet, çok zor yani, çok zor.
üç maç, iki takım düşecek, dört takım çıkacak. Öyle mi?
Yani çok çok evet, iki takım düşecek bu sene. Çok zor, çok zor.
üç takım çıkıyor. üç takım çıkıyor değil mi?
Çok zor. Şöyle söyleyeceğim bu arada. Bir bilgi daha vereceğim. Şeyi söylemek istiyorum. Kalan maçları. Bu da önemli çünkü. Yani İstanbulspor'un kalan maçlarını söyleyeceğim şimdi. Kasımpaşa ile oynuyor. Yani beraberliğin yettiği bir maç olur. Bir de hükmen galibiyeti var. Gaziantep'le oynuyor sondan. Bir üç puan cebinde. Sondan bir evvelki hafta <coughs> İstanbulspor'un. Son hafta da Ümraniye ile oynuyor. Büyük olasılıkla veda. Yani altı puanı zaten duruyor İstanbulspor'un ama tabii ki bu maç e, Emre'ye ben pası atayım.
Tabii. Tabii.
Ben çok küçük bir ekleme yaparım. E, bu maç tabii ki onlar için önemli bir maç yani.
Ya ben şöyle bakacağım artık, yani hakikaten şu takım avantajlı, bu takım avantajlı falan demek istemiyorum. Yani özel, özellikle bu hafta çok, bunu çok fazla yapmayacağım. Ee, çünkü e, hep beklemediğim şeyler olmaya başladı. Yani şimdi şampiyonluk mücadelesini kim veriyor? Ağırlıklı bir şekilde Galatasaray ile Fenerbahçe veriyor değil mi?
Evet.
Ee, tabii Beşiktaş arkadan sıkıştırmaya çalışıyor ama Galatasaray Fenerbahçe üzerinde söyleyeyim. İşte bu maç mesela İstanbulspor Galatasaray maçı. Galatasaray maçını örnek vereyim. Geçtiğimiz hafta Galatasaray kimle oynadı?
Başakşehir.
Ee, Başakşehir.
Başakşehir'le bir sıfır.
Zor geçmesini bekliyorduk. Mesela Çok zor geçmedi değil mi? Çok zor bir galibiyet olmadı.
Yani <laughs> ne ben sonra ekleyeyim.
Ya ben e, Galatasaray'ın rahat kazandığını düşünüyorum. Çünkü pozisyon vermedi Galatasaray. Yani ikinci yarının tamamını.
Son dakikalarda biraz bence Galatasaraylıların yürekleri ağza geldiğini söyleyebiliriz.
Ya ama olur o kadar yani. bir sıfır giden, iki bir giden, tek farklı giden maçlarda mutlaka olur. Rakibiniz bir yerde bir beş dakika, on dakika sıkıştırır. O,
Bir de şey gibiydi, rövanşın rövanşı gibiydi yani.
e, evet. O sıkıştırdığı yerlerde bile böyle çok net e, yarım şansı yok e, mesela Başakşehir'in. O yüzden bence görece kolay bir maç oldu skora rağmen.
Hı.
Skora karşı. Bir hafta öncesine gidelim. Beşiktaş maçı. E, puan kaybetmesini, yenilebileceğini bekliyorduk tabii Galatasaray'ın ama mesela sezonun en kötü performanslarından birini çıkarmasını beklemiyorduk. Bir beklenmedik oldu. Başakşehir maçı beklenmedik. E, o yönden mesela puan kaybedebileceği bir maçtı çünkü. Çok bence rahat kazandı.
Hı hı.
Ondan bir hafta önce gidelim. Karagümrük iç saha beklenmedik bir puan kaybı. E Fenerbahçe, şimdi geçtiğimiz hafta ne yaptı Fenerbahçe? Giresunspor'u puan kaybetti değil mi?
Hı.
Çok beklenmedik puan kaybı.
Evet, berabere kaldı.
Ondan bir hafta önce gidelim. Sivasspor maçı en puan kaybedebileceği yerdi.
Evet.
Kalan fikstürde en zor maçı diyorduk hatta belki de Fenerbahçe'nin. Sivas deplasmanından çıktı. Bir hafta önceye gidiyoruz. Giresun şey
İstanbulspor.
İstanbulspor iki farklı öne geçiyor. üç üç bitiyor.
yani yine beklenen, her şey beklenmedik. Fenerbahçe'nin son üç haftası beklenmedik. Galatasaray'ın bile son üç haftası çok beklendik değil yani. Her hafta e, beklentilerin dışında bir şey olmuş. E, puan kaybedebileceği maçta kaybetmiş Galatasaray ama beklenmedik şekilde kaybetmiş. Kazanacağı maçta kazanmış Başakşehir maçı ama o kadar rahat maç geçmesini ben beklemiyordum.
Şampiyonluk derbiye kalır mı sence?
E, ya ben öyle olduğunu düşünüyordum. Giresunspor e, puan kaybına kadar. Şimdi ondan biraz uzaklaştı ama hala tek bir e, maç. Yani Fenerbahçe yine tüm maçlarını kazandığı takdirde Galatasaray bir e, mağlubiyet alırsa tökezlemesi yetmiyor.
Tökezlerse, evet.
Beraberlik yetmiyor şu anda Fenerbahçe'ye.
Evet.
Bir maçı kaybetmesi lazım ya da iki maçta berabere kalması lazım.
Ya Sivas ya Ankara Gücü'nden birine yani.
Bu arada çok fazla hata yaptım ben son dönemde. <laughs> Hesaplama hatası çok yaptım o yüzden.
<laughs> Çok karıştı çünkü abi.
Yani tekrar özür dileyim izleyicilerimizden.
<laughs> Yok, yok, son üç maç artık şey için. Derbiye kadar son üç maç kaldı.
Evet.
Şimdi beş puan değil mi puan farkı?
Evet, beş puan.
Beraberlikle beraber olmuyor.
Evet, beş.
Evet.
Çünkü ikili averaj Galatasaray'da diyoruz. dört fark yemeyeceğini düşündüğümüz için
Evet.
Durum bu.
sahada. E, o nedenle Galatasaray'ın hala bir maç kaybetmesi lazım. Kaybedebilir. Çünkü üç tane maç var. Yani bu üç maçtan bu dokuz puanın üçünü kaybedebilir Galatasaray.
En zor da Ankara Gücü diye konuşmuştuk zaten.
O yüzden hala son maçı kalma ihtimali var ama o biraz zayıflamış gözüküyor. Fakat ben İstanbulspor Galatasaray maçında yani şu bekleniyor demek istemiyorum şöyle bir ortamda. Çünkü hakikaten e, garip şeyler oluyor ligde. Normal bunlar da ligin son bölümünde. Ama benim düşüncem İstanbulspor maçlarında çok gol oluyor.
Evet.
Çok atıp çok yiyen bir takım İstanbulspor özellikle Fatih Tekke ile beraber.
Evet.
Yani Galatasaray'da rahat gol bulan ve yani kalesini aslında iyi savunan bir takımdı ama son dönemde Başakşehir maçını ayırıyorum. Kalesini de çok iyi savunamayan, Nelson, Muslera özelinde, sol bek özelinde sıkıntılar olan bir takım.
Nelson'un performansı evet evet.
Kazımcan her ne kadar son maç biraz çözmüş gibi gözükse de. E, o yüzden bana biraz gollü bir maç olur gibi geliyor bu.
Bu maçta Boya yok bu arada, cezalı. Onu da altını çizelim.
Bir de o var. Bir de o var mesela bu da Galatasaray'ın savunmasını aşağı çeken şeylerden biri olacaktır.
Evet. Aşağı çeken.
Çünkü Dubois oynayacak.
Evet.
Solda Kazımcan, sağda Dubois.
Geçiş savunmasını ki Galatasaray'ın topa hakim olacağını, rakip yarı sahada oynayacağını biliyoruz. Geçiş savunmasını biraz sıkıntıya sokabilecek bir durum.
Bu arada şöyle bir istatistikten de bahsedeyim. Aslına bakarsanız hani Galatasaray taraftarları bu istatistiği yakinen takip ediyordur zaten ama otuz bir maçta yirmi üç galibiyet, dört beraberlik, dört yenilgisi var Galatasaray'ın. Bu bilginin de bir kez daha altını çizer, çizdikten sonra Senih'e sözü bırakayım.
Bu sadece Emre'den şöyle devam edeyim. Bu sadece savunmayı değil Emre, Kerem'i de çok rahatsız ediyor. Mesela Başakşehir maçında ben e, maçtayken en çok şuna dikkat ettim. Kazımcan'la e, Kerem beraber oynadığı için orada <laughs> yani çok şey e, Emre de şey, Kerem de Kazımcan'dan dolayı bazen ya ben şimdi statta topsuz oyunda çok fazla bir bağırışma var.
Kerem Aktürkoğlu mu? Onun sözleşme yeniledikten sonra bir şeyi rahatsız etmez bence.
Yani çok fazla Kerem bağırıyor Kazımcan'a. Hamle hatasında, e, adam eksiltmesinde orada ciddi bir problem yaşandı ki e, bu Başakşehir maçının benim için gözlemlediğim en önemli noktalarından bir tanesiydi ki ve muhtemelen de yine Kazımcan oynayacaktır.
Hı hı.
E, şöyle söyleyeyim, ben İstanbulspor'u en son canlı Fenerbahçe maçında izledim. Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın Karagümrük maçında puan kaybetmesine rağmen Kadıköy'de iki sıfır öne geçip üç üç yapan bir takım. Bu kolay bir şey değil. Yani Kadıköy'de iki sıfır geriye düşüp İstanbulspor'un üç üç yapması hiç kolay bir şey değil. Ve şimdi kendi evinde sezonun final maçını oynayacak İstanbulspor. Yani buradan alacağı bir puan
Bu arada yedeklerle çıkmıştı Fatih Hoca da. Yani daha doğrusu az.
e, mecburen sakat ve cezaları vardı.
Evet.
<laughs> beş altı oyuncusu yoktu Kadıköy'deki maçta.
Doğru. Doğru.
Bir de asıl düşündüğü Giresunspor. Yani böyle de bir açıklaması var.
Bir de final maçı vardı.
Evet.
Şimdi bir habere baktım. Eze'nin e, bir röntgene girecekmiş birazdan. Eze'nin durumu tam net değil. Eze İstanbulspor'un yüzde otuzu kırkı. E, çok ciddi bir gücü İstanbulspor için. Oynamazsa çok ciddi fark eder. E, Galatasaray bence sezonun final maçına çıkıyor.
Hı.
Yani Galatasaray bugün kazanırsa Fenerbahçe'ye diyor ki fark sekiz. Fark sekiz. İster kazan ister kazanma ben Sivas maçına şampiyonluğa çıkıyorum der. Yani
Yok. Ama şampiyonluğa çıkamazsın ya bu maçını.
yok, Trabzon'a kaybettiği noktada hani ben sekiz yaptım buyur e, sen kazanamazsan ben şampiyonluğa çıkarım der.
Ha evet. Tamam.
Ligin bitimine üç hafta kala. Dolayısıyla e, bu maç Galatasaray'ın final maçı ama Galatasaray'ın Emre'yle de hep konuşuyoruz. Deplasmanda oynadığı final maçlarında sıkıntı yaşadı. Konya maçı bir kırılma maçıydı.
Tabii.
Öne geçti kaybetti.
Evet.
Beşiktaş maçı. Öne geçti kaybetti. Başakşehir maçı. E, her ne kadar Emre evet kolay gibi gözükse de bir penaltıyla çözdüğü maç. Bir penaltıyla çözdüğü maç.
Ama ilk yarı çok kaçırdı.
Sözüm yok.
Penaltıya kadar. Bayağı üretti Galatasaray.
Sözüm yok. Sözüm yok. Sözüm yok. Ama doksan artı üçte korner direğinde maçın bitmesi için zaman geçiren bir Galatasaray'dan Icardi'nin sakin olun deyip e, tablodan bahsediyor. Okan Buruk demişken sen yokken Setenay'la konuştuk. Hafta sonu ben e, çok yakın bir arkadaşım e, turizmci Bodrum'a gittik onunla.
Hı hı.
Bir mekanda, e, o da izliyordur mutlaka, selam söyleyeyim. Geldi yanıma <laughs> gecenin birkaçı, yani Okan Buruk'u çok eleştiriyorsun yapma dedi.
Biz, bir izleyicimiz bu arada, onu da açalım.
Öyle bir izleyicimiz sağ olsun. Yani Okan Buruk meselesi hani benim böyle şahsi bir meselem değil ama e, sadece eleştiri olarak söylediğim şeyler başka. Bunları zaten uzun uzadıya konuşacağımız bir program gelir. Lig bittiği zaman son hafta vesaire konuşuruz. Herkesin olumlu...
Ama geçen hafta senin Okan Buruk'la ilgili bir serzenişin vardı. Ondan yola çıkarak gecenin üçünde gelip Okan Hoca ile alıp veremediğin ne diye çıkış yapmış izleyicimiz.
E, valla evet, yani muhtemelen son program etki etti. E, Emre'ye katılıyorum. E, İstanbulspor maçı zaten çok keyifli geçiyor. Gollü bir e, maç var. Nelson'un performansının düşüklüğü, sağ ve sol bekler, Sacha Boey'un olmaması. Muslera Galatasaray'da on birinci sezonu. Yani Galatasaray'ın tarihine damga vurmuş. İlk defa bu kadar topu kötü soktuğunu görüyorum ben Muslera'nın. Hiç bu kadar oyunu topu kötü sokmaz ki, bir tanesi gol oldu. Karagümrük maçı zaten gol oldu.
Muslera'nın ayakları kötüdür abi.
E, hayır, bu kadar kötü olmadı. Bu sene bu sene çok deniyor.
Yani
Mesela ısrarla o ayağın içiyle Adekugbe'ye, Kazımcan'a, işte Sacha Boey'a atma çabaları ki Karagümrük maçında iki sıfır öyle oldu zaten. Atmaya çalışırken oldu. Gollü maç olur. Zor maç bence.
Peki çarşamba günü saatler on yediyi gösterdiğinde Başakşehir evinde Ümraniyespor'u ağırlayacak. Ümraniyespor geçen hafta Sivasspor'u mağlup etmişti. Üstelik gollü mağlup etmişti. Onu bir hatırlatmakta fayda var. dört bir gibi bir skorla. E, Başakşehir'i biraz önce zaten vurguladık. Galatasaray'la karşı karşıya gelmişti. Galatasaray'ın sen daha rahat e, galibiyete ulaştığını söylemiştin. Buradan devam edelim Emre. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun?
ee, valla şimdi şeylere bakayım dedim. Yani Ümraniyespor e, önemli bir çıkış yaptı. Umut Nayir'in.
Evet.
Hat-trick yapmış değil mi Umut
Ama artık bir
Evet.
Nayır?
çıksın artık
Mustafa Hoca'nın da ilk
Hat-trick yaptığı maç.
yani zaten.
Mustafa Hoca'nın ilk maçıydı galiba.
maçıydı galiba.
Yani e, Recep Hoca'nın bu kadar iyi çıkardığı bir ortamda gelip direkt sonuç almak, yani bu da aslında beklenmedik bir şey ama bir yandan da beklenen bir şey.
Sivas'a karşı hem de.
Çünkü ısrarla sezon boyunca e, oyunun iyi olmasına rağmen sonuç alamayan bir teknik adamdan sonra gelip ilk maçta sonuç almak ya da işte ilk maçlarda fark yaratmak e, önemlidir. O yüzden yani Ümraniyespor için puan durumu tekrar gelebilir mi? E, puan durumu gelirse onun üzerinden konuşalım. Yani çok zor, çok zor gözüküyor.
yirmi altı.
Çok zor, çok zor.
Yani burada altın alabileceği takım İstanbulspor'dan ziyade sanki bir ihtimal Kasımpaşa olabilir ama
Çok zor.
Kasımpaşa, evet.
e, otuz sekiz hafta otuz altı maç oynayacak takımlar. Yani beş maç, bu maçta kazanması lazım Ümraniyespor'un.
Kalan maçlarını söyleyeyim Emre. Ankara Gücü'yle oynuyor hafta sonu.
Tamam.
Zor maç.
Sonra üç puanla cepte Hatayspor hükmen galibiyet. İçeride Giresun ve İstanbulspor. Yani son iki maçı
Alınabilecek maçlar. Ama muhtemelen şöyle söyleyeyim.
felaket.
İstanbulspor ama İstanbulspor muhtemelen şöyle, şöyle olacak abi.
Yani
Ee, İstanbulspor muhtemelen işi bitirmiş olacak.
bence de ben de aynı fikirdeyim.
O yüzden o maç rahat olacak bence.
Ben ben de aynı fikirdeyim.
Giresunspor maçı final olabilir ama bu maçların final haline gelebilmesi için Ümraniyespor'un bu maçta üç puan çıkarması lazım.
Ben de aynı fikirdeyim.
Yani şöyle düşünüyorum ben. Başakşehir'in artık herhangi bir umudu yok lige dair.
Hı hı.
Onlar tamamen kendilerini e, kupaya vermiş durumda, değil mi?
Motivasyon da yok.
Motivasyon da yok.
Çok kötü haberler çıktı bu arada. Ben onlara çok girmek istiyorum ama bu soyunma odasında kavgalar, yok hoca
Evet, evet.
Evet.
Dövülmüş de yok oyuncu bu yüzden gitmiş. Yani Başakşehir'de şey çıktı, zıvanadan çıktı bazı şeyler maalesef.
Kaos var biraz.
Aynen. Şimdi Ümraniyespor kazanır diyemem. Çünkü e, ne olursa olsun yani onlar için önemli, Başakşehir için önemsiz maç. Ama yani arada ciddi bir kalite, kadro kalitesi farkı var ve yani kaliteli olan takım o maça odaklı çıkarsa bir şekilde oyunu alabilir ve skoru da alabilir. Ee, ben yine aynı şeyi söyleyeceğim. Ben bu maçın da yani çünkü Ümraniyespor saldıracaktır. Başakşehir alan bulduğu zaman iş yapan bir takım tabii ki. Ee, dolayısıyla ben bu maçta da bol pozisyon ve e, gol sayısının yüksek olduğu bir maç bekliyorum. Öyle diyeyim.
İki takım da gol bulur deyip ben de maçı tamamlayayım. Bence ikisine gol atacağı güzel bir maç e, bizi bekliyor. Ümraniyespor çünkü o son damlaya kadar mücadele edecek, bu belli yani.
Peki o zaman benim bu hafta merakla beklediğim e, diğer karşılaşmaya geçelim. Karagümrük, Adana Demirspor iki İtalyan hoca karşı karşıya gelecek. İlk maçı hatırlatırız ama değil mi?
Çok çok gol olur.
<laughs> İlk yarı değil mi?
Ben ya
Başka,
<laughs> Bir anda.
Adana'nın zaten golsüz geçen
başka hiçbir şey söylemiyorum. Çok çok gol olur maç.
<laughs> Yoruma gerek yok abi.
ya golsüz geçen maçı yok gibi bir şey.
Ya Karagümrük'ün gol ortalaması galiba e, maç ortalaması yani maç başına gol ortalaması dört olması lazım
Genelde.
Bir puan durumu da ama
Karagümrük'ün.
Adana'nın da
çok puan durumu istedik. Mustafa'dan bir daha bir puan durumunu bir evet.
Puan durumu gelsin. Artık puan durumu haftaları bunlar.
Puan durumu haftalarına geldik çünkü. Ee, yani Karagümrük altmış altı.
Bak abi Karagümrük nerede? altmış, otuz bir maç.
Aslında yediyi de koyarsak aksiyona.
otuz bir maçta yüz yirmi bir gol olmuş maçlarında.
Evet, evet.
Yani maç başına dört gol. dört gol olsa yüz yirmi dört.
e, şey de öyle, Demir de öyle, Adana Demir.
Yani Karagümrük'ün maçlarında ortalama dört gol oluyor sezon başından beri. Yani bu inanılmaz bir rakam. Adana Demir'in de üçün üzerinde ortalaması. yüz bir. E, doksan üç. üç nokta üç falan. üç nokta iki buçuk. üç nokta yirmi beş maç başına gol ortalaması. Yani buradan çok gol çıkar.
Güzel, çok güzel maç. O çok gollü maç. Galatasaray üç sıfır kaybettiği maçtan sonra zaten Adana Demirspor'un full galibiyet serisi var. üç sıfır, beş sıfır, iki bir, beş üç, dört iki. Ee, yine çok güzel İstanbul'da gollü maç bizi bekliyor.
Yani şu performans Avrupa'ya gidemiyor. Çok yazık.
Geçen gün aynı şeyi düşündüm. Geçen gün aynı şeyi düşündüm ama Adana Demirspor'un da çok e, tırnak içinde gereksiz puan kayıpları oldu.
Ya olacak şey değil.
E, kaybetti.
Tamam oldu ama asıl neden burada biliyorsun yani bizim ülkenin puan kaybetmesi ve yani üç takımın ligden e, Avrupa'ya gitmesi.
Tabii tabii o bambaşka. Abi zaten e, şimdi Avrupa'dan en böyle majör olmayan lig altı tane Avrupa'ya takım gönderiyor.
Yani asıl sıkıntı o.
Biz Şampiyonlar Ligi'ne bile gönderemeyeceğiz muhtemelen.
E tabii.
Çünkü ilk turdan başlıyoruz. Yol çok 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 üç engebeli, çok zor vesaire.
üç üç tur.
E, bu tabloyu değiştirmek zorundayız. Bu tablo çok kötü zaten şu anda. Ki Adana Demir hak ediyor bu arada. Yani ülkeyi çok iyi temsil ederdi Avrupa'da.
Bence de.
Kadrosuyla, e, kalitesiyle e, kötü bir tablo bizim için.
Hırsıyla, motivasyonuyla. Maalesef öyle. Peki haftanın son karşılaşması derbi. Ee, Fenerbahçe evinde Trabzonspor'u ağırlayacak. Perşembe günü saatler yirmiyi gösterdiğinde Kadıköy'de derbi heyecanı yaşanacak diyelim. Ee, biraz önce gerçi Fenerbahçe'den az çok bahsetmiştik ama biraz daha detaya e, girmek gerekirse şampiyonluk yarışında ben de varım diyor ve ipi göğüslemek için elbette bu hafta elinden ne geliyorsa yapacaktır Fenerbahçe ama Trabzonspor'la da geçmişten günümüze gelen ciddi bir e, rekabet söz konusu.
Tabii.
Ne dersin şampiyonluk yarışında?
Çok gol olur.
Geçen hafta tabii bir puan kaybı var.
Emre'ye bak.
Berabere bitti Giresun'la.
Yani, yani çok gol olur diyesim geliyor hakikaten ama yani şöyle bu maç bence biraz daha farklı olabilir çünkü Ee, Nenad Bjelica ile ben Trabzonspor'un biraz daha savunmacı bir yapıyla çıkabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Yani kontra, böyle kompakt, kendi yarı sahasında savunma yapan ve Fenerbahçe'yi ilk aşamada, ilk yarıda zorlayan e, bir takım olabilir. Kontralarla iş yapmaya çalışacak bir Trabzonspor bekliyorum. E, valla kestirmek çok zor ya. Fenerbahçe'yi zaten dediğim gibi kestiremiyorsunuz hiçbir şekilde. Son üç hafta hep beklenmedik, çok beklenmedik şeyler olmuş maçlarında. Yani burada ne beklesek tersinin olabileceğini bildiğimiz bir takım artık. E, Jorge Jesus'la. Tabii ki yani bir reaksiyon gösterebilirler. İstanbulspor maçının sonucu çok kritik olacaktır.
Mutlaka.
Yani senin söylediği gibi
Hem avantaj hem dezavantaj Fenerbahçe adına. Galatasaray'ın kazanacak mı, kaybedecek mi? Önce
Ya
tabii.
oynaması.
sekiz puan, sekiz puanla bu maça başlaması geride e, çok demoralize.
Tabii. Sıkıntı yaratır biraz.
Yani çünkü bir de içeride Sivas'ta oynayacak Galatasaray. Yani Galatasaray bugün kazanırsa haftaya Adana Demir'e gitmiyor, Başakşehir deplasmanına gitmiyor, derbisi yok, Beşiktaş oynamıyor. Sivas'ta içeride oynayacak. Hani çok demoralize eder sekiz puan.
Bir de bak şu anlama geliyor e, İstanbulspor maçını kazanmak Galatasaray için.
O yüzden final diyorum ben bu akşama.
Galatasaray İstanbulspor maçını kazandığı anda Fenerbahçe'nin ne yaptığından bağımsız söyleyeceğim ben. Fenerbahçe bütün maçlarını kazansın.
Tabii tabii.
Denklemimiz olsun. İsta-
İki tane de hükmen var.
Hepsini kazanıyor Fenerbahçe.
Evet.
Hepsinden üç puan alıyor. Galatasaray İstanbulspor deplasmanından üç puan çıkardığı anda iç sahada Sivas'ı yendiği anda e, son maç beraberlikle şampiyon olduğu maç.
Ankara Gücü'ne bir puanla şampiyonlar.
bir puan yetiyor.
Evet, aynen öyle. O, o yüzden bu akşam ben final dememin sebebi o.
Yani neredeyse. Neredeyse yetiyor.
Bence final maçı Galatasaray. Sezonun final maçına çıkıyor bu akşam.
Evet ya, hepsi final bundan sonra ama hakikaten çok önemli maç.
Yani kazandığı an e, doksan beşler, yüz doksan beşler yani.
O
Bugün.
Şampi diye yazdırır diyorsun.
Şampiyon olur, neye kalır? E, N'yi de Perşembe günü ya Fenerbahçe koyar ya da Cumartesi günü Galatasaray Ali Sami Yen'de Sivas maçında e, kendi N'yi ekleyebilir. Ama bir de bu var Emre. Yani bir de Jesus'un e, gerçekten yani büyük
Derbi performansı.
evet.
maçlarda e, ya Beşiktaş maçını bilmiyorum. Valencia penaltı atsa sezon bile değil, yani lig bile belki nereye gidecek ama genel olarak baktığımız zaman çok çok kötü bir e, büyük maç performansı var. Bakasetas yok bu arada.
Yok. İrfan Can Kahveci yok Fenerbahçe'de de.
Trabzonspor'da yani yani İrfan'la Bakasetas'ı kıyaslarsak tabii İrfan da yok ama hani Bakasetas'ın yokluğu gerçekten Fenerbahçe, Trabzonspor için e, çok önemli.
Ya cezalı anlamında söylüyorum. E, Trabzon'da.
Fenerbahçe yine böyle agresif ve ofansif bir kadroyla çıkma olasılığı e, yüksek. Ama bu akşam yani bu akşamın belirleyici olacağını düşünüyorum. Yani bu akşamın sonucunun e, Kadıköy'deki bu maça e, her anlamda e, etki etme olasılığı.
Fenerbahçe maçı.
Yani şimdi Galatasaray bugün kaybedebilir mi? Kaybedebilir. Ali Sami Yen'deki maçı hatırlıyorum Emre. Okan Kocuk doksan artı dörtte ayağın ucuyla çıkarması iki iki bitiyordu maç.
Evet.
Ali Sami Yen'deki maç.
Evet.
Son anda Okan Kocuk ayağıyla çıkardı. Muslera sakattı. E, dolayısıyla bu maçın rengi bu maçın e, şekline ve şemaline çok ciddi büyük ölçüde etki edecektir. Ama e, bir tercih, yani bugünden bir tercih söylemek gerekirse e, Emre'nin açtığı gibi bitireyim. İşte bu adamlar gol atar. Yani
Ben de gol, ben Trabzon'un golü atacağını düşünüyorum maç. Fenerbahçe de atacaktır.
Fenerbahçe yani mutlaka skor ve skorlar bulacaktır kendi evinde ama gol de yiyecektir bence.
Atacaktır.
Ya Salah mesela Nelson diyoruz ya Emre. Salah'ı da bir Giresun maçında e golü gördün değil mi? Yani o hamle hatasını yapmazdı Salah'ı.
Ol, olacak şey değil ya.
E Nelson da bunları yapmaz. Yani bir savunmalarda da ciddi bir düşüş var.
Son haftalarda.
E, evet garip bir garip bir performans e, gerilemesi var.
Ben gollü beraberlik deyip noktayı koyayım mı?
Tabii.
Eklemek
iki iki mi?
iki iki mi?
istediğiniz bir şey var mı? Evet. iki iki.
Olabilir, olabilir. Denge, dengeli bir maç gözüküyor.
iki iki diyorum ben.
Arda Güler, Abdülkadir, Ömür.
Abdülkadir'i gördükçe bu arada yani gerçekten iki tane ağır sakatlık geçirdi. O iki tane ağır sakatlığı geçirmeseydi çok başka yere gidecek, çok önemli bir yetenekti ama çok ciddi iki sakatlık geçirdi ve maalesef e, çok fazla ilerleyemedi futbolunda.
Ben hala yurt dışına gidip iyi bir hocanın eline düşerse çok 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 iyi bir oyuncu haline gelebileceğini düşünüyorum hala.
Umarım. Çok yetenek, çok çok yetenekli bir oyuncu çünkü.
Ama bence bu ülkeden çıkması lazım Abdülkadir'in.
Çok talihsiz.
Bu arada Abdülkadir'miş.
Bir, bir Abdülkadir.
Çıkanın da geri dönmemesi lazım bu arada.
Abdülkadir diye düşünüyordum ben hep. Efendim?
Çıkanın da geri dönmemesi lazım bu arada. Ya bu ülkeden gidip hani kendini daha üst e, mertebelerde görüp tekrar aynı yere dönmemesi gerektiğini düşünenlerdenim ben.
Ya, tabii futbolcular, futbolcular üzerinde tabii tabii yüzde yüz.
Yusuf'a mı söylüyorsun?
Galiba.
Galiba Setenay mesaj veriyor.
Futbolculara da kesin katılıyorum.
Yusuf, Yusuf Yazıcı.
Yani uzun süre.
Yusuf ama ya hakikaten yani.
Bir de o kariyer yani şampiyon olmuş Fransa'da. Enteresan, o da bir enteresan bir konudur yani gerçekten. O da enteresan bir durum.
Aidiyeti bir kenara koyup o konuyu ayrıca tartışmamız gerekiyor. Peki teşekkür ediyorum Senih Yurga'ya ve Emre Özcan'a.
Biz teşekkür ederiz.
E, kıymetli izleyicilerimize de teşekkür edelim. Haftaya e, otuz beşinci hafta karşılaşmalarını konuşmak. Haftaya değil hatta Cuma günü tekrar karşınızda olacağız.
Cuma günü.
Şimdilik hoşça kalın.